Oo, her yeri dolaşmışım. Bakın bakın. Rekor kırdık resmen.
Rekor.
Arkadaşlar resmen bir rekor.
Az sonra.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Snakeybus oynuyoruz. Çılgın oyun. Çok sevmiştik.
Bugün e, bir keresinde sizin için harika şeyler yaptım ben. Yeni şeyler aldım.
Evet, Yusuf skoru arttırdı arkadaşlar. sekiz bin sekiz yüz oldu. Arabaların bazıları açıldı. Sarı açıldı.
Bak. Bu giy.
Nerf'lü araba açıldı. Parlayan böyle.
Bu, heh, biz bunu aldık işte.
Sonra evet, kamyonet açıldı. Aa, bu da açılmış mı?
Alalım mı?
Dragon otobüs daha açılmamış. Şu, baksanıza arkadaşlar, süper bu. <laughs> Bu açılırsa on dört bin skor olduğumuzda bununla da oynayacağız.
Şu, şunu alalım mı? Şu beyaz otobüs.
Efendim oğlum? Beyaz otobüs mü?
Hayır o değil. Şuradaki beyaz kamyon demek istedim.
Zaten kamyonla oynayacağız bu sefer.
Kam
Şimdi oynayabileceklerimiz zaten sınırlı. Bir bununla oynarız.
Heh. Evet.
Değiştiririz yani. Tamam mı?
Evet, bir de yerimizi seçelim.
Aa, Nerf'le oynayalım. Nerf çok çılgın duruyor.
Aa, alabiliyor muyuz?
Aynen. Ee, bir dakika. Alabiliyoruz mu? Aa, alamıyormuşuz daha. O zaman sarıyla devam edelim şimdilik.
Aa, kamyonu deneyelim ya.
Ha, kamyonla oynayalım. Tamam.
Hı hı.
Şimdi bir dakika.
Ye yerimizi de yeni yerimiz var bu arada. Git biraz yere.
Yerlerimiz değişti arkadaşlar. Böyle renkli renkli yerlerimiz vardı.
Bur bur Am orada Paris açıldı da burası değil.
Sonra burası açıldı. Sonra Paris açıldı. Burası da açıldı.
Bak burası açıldı.
Evet, Miami açıldı. Miami. Ben yerlerini söylüyorum. Burası daha açılmamış. Önce Paris'te oynayalım. Sonra Miami'de oynayalım. Ne dersin?
Paris olur.
Evet arkadaşlar, Paris'te oynayacağız. Hız kesmeden oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Hadi Yusuf başlıyor ilk baş.
Hı hı. Ya.
Ve konteyner tırımız harekete geçti oğlum.
Konteyner.
<laughs> Yolcuları toplayacağız.
Aa, köpek vardı orada.
Aa, köpeği de aldı. Balığı da mı aldı? Niye aldı? Herkes alıyor. Aa, köpeği de aldı. Doğru.
O ay.
Arkadaşlar çok eğlenceli değil mi?
Heh.
Siz bu oyunu beğendiniz mi? Yorumlarda yazın.
Çok güzel bu oyun ya. Çı çılgın. Bu arada Brawl Stars'a yeni güncelleme gelmiş.
Aa, bu arada Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi arkadaşlar. Onu da oynayabiliriz isterseniz.
Evet, biz yükledik onu.
Yorumlarda yazın.
Aa!
Güncelleme yeni karakterler çıktı.
Aa!
Eyvah, yandın.
Bir kere daha da oynayayım.
Tamam, bir kere daha oyna, sonra sıra bende.
Hı hı.
Hadi başla. Bakın Eyfel Kulesi var arkadaşlar, gördünüz mü? Çok güzel değil mi?
Burası buradan
Bak bak, burası Eyfel Kulesi. Paris burası.
Paris.
Şimdi dikkat et. Dereye düşmeden, <laughs> dereye kanala düşmeden otobüs sürmen lazım.
Buralarda bir yerde yerimiz olacaktı.
Şimdi otobüs full. Oku takip et. Sağa dön buradan mesela.
Sen.
İleriden dön.
Hı.
Oku takip et. Tamam, ok bizi şey götürüyor. Garajlara götürüyor arkadaşlar. O okların olduğu yerleri de bak bu camın üstünden bile gidebilirdin. Ee, şey bırakıyoruz.
Buradan buraya mı?
Yolcularımızı bırakıyoruz.
Ya ok beni.
Eyvah çarptın. Bak, sola gitmen lazım, sağa gittin. Eyvah uçuyorsun. <laughs> Yanlış bölgeye gittin. Kapalı alana. Ha sıra bende. Evet arkadaşlar, çılgın yarışçımız geldi. Hadi başlıyoruz oğlum.
Sen bunu yapabileceğine inanamıyorum yani.
Niye inanamıyorsun bana?
Çünkü yapamazsın.
Neden ya?
Yüz skor yaptın hemen ya.
<laughs> Şimdi ben şey gideceğim.
Aferin.
Hop. Hop. Aa, çarptım. Hadi.
Yok ki bu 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 bustum bu.
Şimdi bak hıp hızlı, hıp hızlı toplayacağız arkadaşlar. Çılgınlar gibi toplayacağız. Sonra bıraktık Eyfel Kulesi'ne. Of uçuyor. Bak şimdi rampadan uçacağım.
Bak. Bak Eiffel Kulesi'nin oraya geçebiliyorsun.
Wow!
Doğru.
Eyfel Kulesi'ni mi?
Evet. Gerçekten. Gerçekten Eiffel Kulesi'ne bir gitsene.
Aa burada değişik yerler de var.
Ah.
Tamam bir dakika.
Eiffel Kulesi'ne oraya git.
Ha baksanıza ne kadar uzamış arkadaşlar, gördünüz mü?
Bir skor.
Resmen tren olmuş değil mi?
Hı hı.
Of.
Eiffel Kulesi'ne git. Bak oraya çık.
Gidiyorum.
Oradan gidebiliyorsun. Doğru söylüyorum.
Ama sen beni kandırıyorsun. Oraya gidersen yanarım.
Hayır. Bak gerçekten.
<laughs> Bak ben rampadan uçacağım, gördün mü?
Oyuna bugün güncelleme gelmiş. Eiffel Kulesi'ne geçebiliyoruz.
<laughs>
Gerçekten. <laughs>
Yusuf yanmam için bana. Aa bak solda bir müze var, gördün mü? Şey müzesi. Ee, Mona Lisa tablosunun, Leonardo da Vinci'nin eserinin sergilendiği müze var arkadaşlar. Aa trene bak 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 bak, daha ben sonunu görmedim. Vay! Arkadaşlar
Eiffel Kulesi'ne geçebiliyorsun.
Eyfel Kulesi'ni mi? Eyvah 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 düştüm ya.
Bak şu kenar, ben bir kere şu kenarlardan gidebilmiştim.
Gidebiliyorsun evet. Bakın arkadaşlar göstereyim. Bak bak başı şuradan başlıyor, şöyle geliyor. Buradan devam ediyor. Ne kadar uzun olmuş. Gidelim bakalım nereye kadar gidiyor. Of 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 of.
Vay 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 vay.
Vay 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 vay. <laughs> Dur daha yukarı çıkalım. Şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Böyle uzaya doğru gidelim. <laughs> Aa bak ta nereye gidiyor.
Vay tam.
Bak. Arkadaşlar görüntüye bakın. Bir dakika Miami açacağım. Evet.
Evet en sevdiğim.
Evet arkadaşlar Miami'ye gidiyoruz yani.
Miami'de.
Miami'yi biliyorsunuz çok e, Amerika'nın ünlü plajlarından bir tanesi.
Oh, sarı otobüs. Aa!
Yani adacıklarından bir tanesi.
Miami güzel bir yerdir.
Evet, ekvatora yakın bir yer olduğu için
Ya yolcular yerdesiniz. Hadi biraz bize çıkın. Aa bak gemi üstüne çıkalım mı?
geminin üstüne çıkarsan bence ne olur? Aa oradan uçabilirsin.
Dur bir.
Ama suya düştün. Aa sudan gidebiliyor mu?
Yo.
Gidemiyorsun.
O nasıl bir su ya?
Gidemiyorsun. Evet, şey gibi yapmışlar böyle, havuz gibi yapmışlar değil mi?
Ama nasıl bir su? Bu sayılmaz.
Hadi bir daha yap.
Şurada yol.
Bak buraya bırakacaksın yolcuları. Aa bıraktın.
Selami. Aa!
Güzel. Eyvah eyvah, sağ sola dön, sağ sola dönmüyorsun.
Sağ sol mu?
Aynen. Heh. Sağ ve sol yapman lazım. Eyvah, suya gitti.
Aa, bunu, ama bunlar su değil ki.
<laughs> Su su bunlar, dikkat etmen lazım. Hadi bir daha.
Ya paramız gidiyor.
Evet, paran gidiyor. Evet arkadaşlar, Yusuf çok güzel gidiyor. Köprüden geçti. Açılır kapanan bir köprü yapmışlar.
Ya oğlum çekilsenize.
Güzel.
Biz burada uğraşıyoruz.
Şimdi bak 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 bu, bu şeyleri topla. Yolcuları topla. Yolcular da uçarak geliyor böyle. <laughs>
Öyle bir şey yapmışlar.
Süperdi ya.
Oo.
Bu arada arkadaşlar bizim Hamur Adam oyunu var.
Sağdan bu.
Human Fall Flat.
Sizi birincisinde izlememişsiniz.
O oyunu izleyin arkadaşlar. Çok güzel. Human Fall Flat. Ve ee,
Nereye bırakacağız bu bu?
o, o şey bölümün en son oynadığımız kaleyi fethettik. Kaleyi fethettiğimizde o kadar eğlenceli oynadık ki, o kadar eğlenceli bir bölümdü ki o kadar, he, aynen oka devam et.
Nerede? Ok burayı gösteriyor.
Güzel. Bak düz devam et. Bak dümdüz ileride karşında. Çarptın direğe. Ha, dümdüz git. Güzel. Bak bu downtown'dan geçince yolcuları bırakacaksın. Güzel. Şimdi yavaş yavaş otobüsün büyüdü.
Kaç skor yapacağız acaba?
Bakalım kaç skorun oldu?
Ay. Dikkat.
Skorun yazıyor mu? Daha yazmıyor. on altı diyor galiba. Evet, böyle oynadıkça biriktireceksin onu. Merdivene çıkabilirsin istersen.
Ah.
Ama çok sıkıştırdın orada. Kendini. Aferin, kurtardın. Süper kurtardın.
Şimdi buradan
Şimdi tekrardan oradan al. Güzel.
burayı gösteriyor.
Güzel. Şimdi bak oku devam et. Heh, oyuncularını bırak oraya.
Burayı.
Bırak bırak bırak. Tam tam aşağı in aşağı. <laughs> Yukarı çık.
Bayağı.
<laughs> Bak bak bak. <laughs> Otobüs bir aşağıdan bir yukarıdan çıkıyor. Süperdi ya.
Uuu.
Arkadaşlar çok çılgın bir oyun.
Kaç skor yaptım be? altmış skor yapmışım ben.
Gerçekten çılgın. Çılgın bir oyun değil mi?
Hı?
Şimdi oradaki yolcuları topla. Güzel.
Aa!
Denize düşmeden git. Sola dön bir anda. Ama düştü.
Ama kaç skor yaptım?
Sıra bende. dört yüz yirmi altı skor.
Bakalım.
Bir dakika bakalım. Evet dediğin gibi.
Kaç skor yapmışım?
dört yüz yirmi altı skor yaptın. Arkadaşlar e, Nerf videosu, Nerf açıldı mı bakalım.
Hadi.
Oo, parti arabamız gelmiş arkadaşlar. <laughs> Süper. Ay, çok sevdim ben bunu. Dur.
Yerimizi seçelim.
Şeye gideceğim ben. Paris'e gideceğim.
Ya şu partisi olmasın.
Yok, Paris olsun, Paris. Hadi çılgınlar gibi bak bu sefer büyüteceğim. Süper büyütme yapacağım. Baba bak.
Oo.
Of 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 arkadaşlar süper ya.
Ya bu bu partisin e, bu çok hızlı bu.
Bu araba çok hızlı, şey otobüs hızlılarından, en hızlılarından.
Ya yoksa bana şaka mı yapıyorsun? Kendin hızlı.
Bak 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 çok hızlı, görmüyor musun? <laughs>
Ya şaka yapma. Sen hızlandırıyorsun.
Şaka yaptım şaka. Ben hızlandırıyorum. Hızlandırabiliyorsunuz arkadaşlar, yavaşlatabiliyorsunuz. Yusuf yavaş kullandı, ben hızlı kullanıyorum. Hop topla topla topla, gel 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 gel. Gel. Gelin gelin. Otobüsçü dayınızı gelin. Sizi her yere servislerimiz götürürüz.
Otobüs. Servisleri bize.
Okul servisiniz bütün... Aa! Hayır! Oraya gitme!
Aa!
Hayır gitme!
Hayır.
Ya viraj alamadım. Arkadaşlar ama çok renkli oldu. Bakın gösterelim. Çok renkli bir otobüsümüz oldu değil mi?
Vay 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 vay.
Wow wow wow. Bir tane daha oynayayım oğlum.
Ben olacağım ben.
Hadi sen iki kere oynadın. Ben de bir kere daha oynayayım.
Ama.
Tamam, bir kere sen oynadın sonra ben. Tamam mı? İki kere oynamayacaksın.
Hı, tamam.
Hadi başla. Evet, sıra Yusuf'ta. Nerf arabamızı aldık arkadaşlar. Ama daha yetmiş dokuz, daha oyuncu olabilirsin. Aldı. Şimdi oku takip et. Biraz hızlanabilirsin istersen. Virajlara geldiğinde geri tuşuna basarsan yavaşlıyor.
İyi.
Fren yapmış oluyorsun. Anladın mı? Hı, güzel. Bak oraya da çıkabiliyorsun. Oho, tamam. Çok iyi.
Ah!
Ama bırakmadın. Dön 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 dön. Dön oraya. Heh, güzel. Şimdi bırakma oyuncu.
<laughs> Oh, e, uzadı yine.
Eyvah eyvah. <laughs> Üstüne çıktın. Aa, uçurduğun resmen bir şey oldu böyle. Rengarenk otobüs oldu böyle. Karman çorban birbirine girdi.
Karbon çorba anne.
Karman çorban şey bizim <laughs>
<laughs> Ne?
Ka- karışık demek. Karışık, çok karışık oldu.
Buradan şimdi
Bizim orada karman çorban diyor. <laughs>
şimdi buradan hızlı gideceğim.
Evet. Şimdi Eiffel Tower'a tırmanabilir misin sen? Bence sen tırmanabilirsin.
Ya ama ya o kadar da roketimiz yok ki.
<laughs> Eyfel Kulesi'ne en son tırmanalım mı arkadaşlar? Ne dersin uçarak? <laughs> Süper bir tırmanış yapabiliriz.
Aa, yıkıyorum ben bunları. Aa!
Oo, içine girdin sen. Dur çıkayım. Zor kaçtın. Nehre gidiyordun. Sen bayağı bir topladın oğlum. Şimdi bak Eyfel Kulesi'nin önünden geçeceksin. Park yeri sağda. Buradan sağa dön yavaşça. Dön. Güzel. Yani bırak buraya Eyfel Kulesi'ne gideceklermiş. Müzeye gidecekler. Oradan Eyfel Kulesi'ne gidecekler. Değil mi? Gezecekler.
Evet. Dediğim gibi.
Sen iyi skor yaparsın bence.
altmış skor yapacağım ben.
Ne dersin?
altmış skor yap.
Topla topla topla. Adamları topla.
Aa!
Oo, taklattırdın. Resmen böyle kaykayla taklatar gibi oldu. <laughs> Güzeldi güzeldi.
Ben neyi kullanıyorumdur? Dünyanın en iyi sürücüsüyüm.
Evet, sen hızlı otobüsçüsün.
Ben ben büyüyünce otobüsçü olmayı seçersem böyle arkana roket taktıracağım, uçacağım.
Senin gibi otobüsçü gelmedi daha. <laughs> Roketli otobüs taktır o zaman.
O zaman çılgın otobüsüm.
<laughs> Çılgın otobüs. Aynen. Uça uça gidersin.
Ama yapmayacağım. Çok zor tabii.
Hadi sağa dön buradan.
Ah, alamadım.
Dön dön.
Yanlış gidiyorsun. Heh. Bas bas bas. Yanarsın. Oraya değil. Eyvah yandım.
Kaç skor yapmışım? otuz ne?
dört yüz seksen iki. Bakalım arkadaşlar Yusuf ne yaptı? Wow. Oğlum süper yapmışsın baksana. Resmen böyle.
Adam uçuyor.
Adam uçuyor benimle beraber. <laughs> Adam bak adam uçuyor. Baksana renk, rengarenk bir tren yaptın ama bayağı da uzun oldu değil mi?
Hı hı.
Hadi sıra bende. Evet arkadaşlar, çılgın otobüsçü geldi. Hadi bakalım toplayalım milleti.
Bu sefer taktiklerin kralı benim. Yine taktiklerin kralı.
Tamam. Sen taktik vermeye devam et.
O Eiffel Kulesi'ne gerçekten çıkıyorsun. Ya doğru söylüyorum.
Bak böyle uçarak gideceğim.
Eiffel Kulesi'ne çıkabiliyorsun.
Eyfel Kulesi'ne mi?
Hı hı. Gerçekten.
Eyfel Kulesi'ne çıkabiliyorsun ama şöyle bir şey.
Oh! Oo! Ne?
Çıksan da ee, bir dakika milleti toplayayım ben de.
Çıksan da hiç ölmüyorsun.
Ah.
Hadi çıkamıyorsun.
Ama çıkmayacağım. Çıkarsam şey olur.
Ben seni engelleyeceğim. <laughs>
Wow! Hayır hayır yapma yapma lütfen. Güzel oynayalım. Rekor kıralım rekor. Ne dersin?
Rekor mu?
Hı, çok uzun bir otobüsümüz olsun.
Çok uzun.
Sonra da Eyfel Kulesi'nin senin için çıkacağım, tamam mı?
Hı hı.
Eyvah arkadaşlar süper rekorlara gidiyorum bakalım.
Ay. Hadi oku takip et.
Oku takip ediyorum. Şuradan döndüm.
İyi oyna ama. Ben ben sana jetpack kullandıracağım.
Tamam iyi oynayacağım. Arkadaşlar çok hızlı kullanıyorum bakın.
Bakın bir yerde jetpack kullanacağım.
Dünyanın en hızlı otobüsü. Dünyanın en hızlı otobüsü geldi.
Bak. Jetpack!
Ohohoho. Ama dikkat et, oradan düşersem şey olurum, yanarım. Yapma, tamam mı?
Ah, burada yapmayacağım çünkü Eiffel Kulesi var. Oraya çıkarsak
Yanarsam şey olur. Ee, gider.
yanarız. Ama bir keresinde çıkacaksın, söz vermiştim.
Söz verdim, geçeceğim aynen aynen. Şimdi ben şu şeyleri bırakayım.
Çok uzun.
Yolcularımızı bırakayım. Güzel. Bir alıp bir bırakıyoruz. Bir alıp bırakıyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Amacımız o. Ohohoho. Baba ne kadar uzun oldu. Eyvah sonu gelmiyor bunun. <laughs>
Sonu geldi.
Ne kadar uzundu gördün mü?
Hı hı.
Şimdi buraya da bırakalım. Al o yolcuları.
Bak oradan devam ediyor renkli.
Yolcu taşıma kapasitemiz arttı.
Aa!
Eyvah eyvah. <laughs>
Kafayı yedik. Ben jetpack kullandıracağım.
Kullandırma kullandırma şimdi. Bir dakika bekle.
Burada kullandıracağım.
Yok yok bekle bekle. Oyuncularımızı alalım şeyleri, ee, yolcularımızı.
Oo.
Eyvah yapma yapma. <laughs>
Yardım ettim sana.
Dur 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 şuradan gitmem lazım. Yoksa yanacağız. En uzun şekilde yapalım, tamam mı? Eyvah eyvah. <laughs> Üstüne atladım.
Oo!
Baba tam son nereye gitti gördün mü? Eyfel Kulesi'ne oraya gitmiş.
Evet. Oo, sen benden Da iyi skor kırdın.
Evet, skoru müthiş bir skor yapacağım arkadaşlar.
Dünyanın en iyi skorlarını.
Dünyanın en iyi skorunu yapacağız. Rekor üstüne rekor kıracağız.
Aa, orada. Bırakacağımız yer orada.
Tamam.
Hadi gidip de bırakalım.
Yok, iki yüz kırk sekize kadar çıkabiliyoruz. Daha çıkabiliyoruz yani.
Bırakacağım, bırakacağımız yer. Baksana uzadı köp.
Eyvah eyvah! <laughs> Süper oldu arkadaşlar. Kendi otobüsümüzün üstüne çıktık ya. Gidebileceğimiz yer yok. Hadi bakalım.
Hadi yeri.
Güzel. Az kaldı. Daha üç yüz kırk sekizi tamamlayamadık ya. Şimdi gideceğimiz yer neresi? Sağa mı döneceğiz buradan?
Evet.
Of of of. Aa, buradan döneyim.
Oo. Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Oo.
Bak gördün mü? Daha otobüs geliyor. Arkadaşlar o kadar çok büyüdü ki gidemiyorum.
Geldi, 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 geldi.
Hadi. Hadi ya, patlama burada patlanmaz ya.
Ne kadar uzanmış bakalım mı?
Yani orada patlanır mı? Bakalım arkadaşlar ne kadar büyüdü.
Vay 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 vay.
Vay vay vay, hakikaten vay. Eyvah eyvah eyvah. Oo, her yeri dolaşmışım, bakın bakın. Rekor kırdık resmen.
Rekor.
Arkadaşlar resmen bir rekor. Bakın dolaşmadığımız yer kalmadı ya. <laughs>
Evet, buraya bütün yolcuları koyabiliriz.
Süperdi değil mi? Çılgın bir snakeybus oynadık değil mi oğlum? Süperdi. Rengarenk bir otobüs aldık. Nerf'lü böyle parti otobüsü aldık. Çok güzeldi. Gerçekten eğlenceli ve çılgın bir otobüs oyunuyla sizler karşınızda olduk. Bu videoyu beğendiyseniz bakın beğenin. Aynı zamanda şurada bak abone ol tuşu var. Abone olun, tamam mı? Sizleri çok seviyoruz. Süpersiniz. Bay bay. Hadi görüşürüz. Bay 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 bay.